Herkese yeni bir gün ve yeni bir videodan merhabalar dostlar. Bugün güzel bir tapınağa doğru yolculuğum var. Yine Ubud tarafına gideceğim. Bali'deki en kutsal tapınaklardan biri olduğu yazıyordu. Bakalım gidip görelim, deneyimleyelim. Öncesinde ben bir kahvaltı yapacağım, bir karnımı doyurayım. Ondan sonrasında yolculuk için bir su mu bir şeyler alırım. Daha sonrasında da yola koyulurum dostlar. Şimdilik bu kadar olsun. Tekrar görüşmek üzere. Evet dostlarım, tapınağımıza geldik ve tapınağımızın ismi Tirta Empul Tapınağı. Okuduğuma göre internetten epey güzel olduğu söyleniyor ve Endonezyalılar için, yani bu ada için söyleyeyim, Bali Adası'nın en kutsal tapınaklarından da biri olduğu söyleniyor. Bakalım şimdi gireceğiz içeri. Büyük ihtimal içerisi ücretli zaten, giriş ücrete tabidir diye tahmin ediyorum. Biletimizi alalım, içeri girelim. Tekrar görüşmek üzere dostlar. Thank you. Evet dostlar, kişi başı elli bin Endonezya rupisi ödüyoruz. İçeriye giriyoruz ama içeride bize şey verecekler mi onu bilmiyorum. Şu anda kimse bir şey sormadı. Dümdüz giriyorum dostlar. Şöyle biraz etrafı göstereyim. Girişte bizi böyle güzel bir heykel karşılıyor. Oldukça da eski görünüyor.
Yine burada bir başka tapınak var ama bakın uyarı var. İçeriye sarongsuz, yani şu kutsal elbise hariç giremiyorsunuz içeriye. Ve evet, burada herkesin sanırım sarongunun alınması gerektiği yer. Sarongum nasıl dostlar? Bu seferki daha renkli, daha güzel duruyor. Sarongumuzu da giydiğimize göre artık içeriği keşfe başlayabiliriz. İlk gözlemlediğim şey dostlarım, burada gerçekten çok fazla turist var. Onu söyleyebilirim. İnanın şelalede bile bu kadar yoktu. Burası turist kaynıyor. Şimdi bu tapınağın, Tirta Empul'un bir başka adı da Çeşme Tapınağı. Zaten içeride çeşmeleri de göreceğiz dostlar. Şöyle önce bir etrafı gezeyim. Bu arada Tirta Empul'un anlamı da kutsal suymuş dostlar. Bunun da bilgisini vereyim. Burada çeşmeler başlıyor ki daha fazlası var. Buraya kutsal su denmesinin tek nedeni de kaynak sularının olması dostlar burada, bu tapınakta. Çok fazla sayıda kaynak suyunun olması. Burada Hindular ibadet etmenin yanı sıra bir de bu havuzlara girerek kendilerini arındırdıklarına inanıyorlar dostlar. Daha önce de belirttiğim gibi Endonezya'da gerçekten çok fazla tapınak var. Ama aralarında en meşhuru, en kutsalı bu olduğu için zaten ben de burayı seçtim. Dostlar, bu tapınağın yapımı da çok eskiye dayanıyor. Milattan sonra dokuz yüz altmış iki yılına kadar dayanıyor bu tapınağın ilk yapıma başladığı tarih. Ve bu tapınak yapılırken Hindu tanrısı Vishnu'ya adandığı söyleniyor dostlar. Bakın orada insanlar ibadetlerini ediyorlar. Çok fazla da rahatsız etmeyelim.
Suyun berraklığına bakın dostlar. Ayrıca görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bakın orada su kaynıyor bildiğiniz. Şurada, şurada, bu bölgelerde su bildiğiniz kaynıyor. Şimdi sizlere şöyle ufaktan göstereyim. Bakın turistler nasıl da orada bekliyorlar. Çok fazla insan var. Şimdi biz de birazdan o tarafa geçeceğiz ama az önce gösterdiğim bölümde tamı tamına otuz adet çeşme var ve iki adet de havuz var. Fakat bunlardan iki tanesi turistlerin kullanımına ya da insanların kullanımına diyeyim. Sadece turistler demeyeyim. İnsanların kullanımına açık değil dostlar. Çünkü o ikisi kutsal adlandırıldığı için o ikisini maalesef insanlar kullanamıyor. Diğer yirmi sekiz adedinde insanlar çeşmelerin altına girip kendilerini yıkayabiliyorlar. Tapınağın yapımının çok eskilere dayandığından bahsetmiştim. Ama tapınak o şekilde kalmamış dostlar. Sürekli eklemeler de yapılmış. Hatta en son yapı da bin dokuz yüz elli dört yılında eklenmiş tapınağa. Şu yukarıdaki binadan emin değilim ama okuduğum bir bilgiden yola çıkarak sadece tahmin yürütüyorum dostlar. Endonezya Başkanı'nın dinlenmesi için yapılan bir villaymış ama turistlere de açılmış gezmesi için. Acaba o villa bu villa mı? İnanın bilmiyorum ama gerçekten konumu itibariyle çok güzel bir yerde yapılmış. Büyük ihtimalle de o villanın bu villa olduğunu tahmin ediyorum. Evet dostlarım, şimdi e, çeşmelerin olduğu tarafa doğru gideceğim. Ben de bu ritüele katılmak istiyorum. Hazır buralara kadar gelmişken bu ritüele katılmadan gitmek istemiyorum buralardan. Ama öncelikle gördüğünüz üzere ben böyle çantayla vesaire geldim. Şimdi onu bir çıkarmam gerekiyor. Sanırım burada çantalarımızı emanet edebileceğimiz bir yer varmış. Öncelikle onu bir bulayım, çantalarımı teslim edeyim. Elime de GoPro'mu alayım ve havuzlara doğru yöneleyim. Şimdilik hoşça kalın dostlar.
Evet dostlarım, şimdi üstümüzü başımızı değiştirdik. Şöyle göstereyim. Havuz için başka bir sarong kiralamanız gerekiyor. Bir de çantalarımı bırakmak için bir dolap kiraladım. Bu ikisine e, saronga ve dolaba toplamda yirmi beş bin Endonezya rupisi ödedim. Girişte verdikleri sarongla havuza giremiyorsunuz dostlar. Onu söyleyeyim. Bu şekilde bir başka sarongu üzerinize kuşanıp o şekilde havuza girmeniz gerekiyor. Ben şimdi birazdan havuza doğru ilerleyeceğim.
Tirta Empul Tapınağı, Endonezya'nın Bali Adası'ndaki Tampaksiring kasabası yakınlarında bulunan bir Hindu su tapınağıdır. Tapınak yerleşkesi, Balili Hinduların Melukat adı verilen arınma ritüeli için gittikleri kutsal kaynak suyuyla ünlü bir banyo yapısından oluşur. Tapınak havuzunda düzenli olarak tatlı su veren bir kaynak vardır ve Balili Hindular bunu kutsal kabul eder. Tirta Empul Tapınağı, Warmadewa Hanedanlığı döneminde milattan sonra dokuz yüz altmış iki yılında büyük bir su kaynağının etrafında kurulmuştur. Tapınağın adı Tirta Empul adı verilen yeraltı suyu kaynağından gelir. Kaynak Pakerisan Nehri'nin kaynağıdır. Tapınak üç bölüme ayrılmıştır. Bunlar Jaba Pura ön bahçe, Jaba Tengah orta avlu ve Jeroan iç avludur. Jaba Tengah'ta otuz çeşmeli iki havuz bulunmaktadır. Tapınak yüce bilinç Narayana'nın bir başka Hindu tanrısı olan Vishnu'ya adanmıştır. Vishnu, Brahma ve Shiva'yı içeren yüce tanrısallığın üçlü tanrısı olan Trimurti'deki koruyucu olarak bilinir. Vaishnavizm'de Vishnu, evreni yaratan, koruyan ve dönüştüren yüce varlıktır.
Evet dostlar, yani çeşmelerin hepsine maalesef giremedim çünkü elimde kamerayla içeriye girmeme izin vermiyorlar. Gördüğünüz köşe bucak çekmeye çalıştım, artık ne kadar çekebildim bilmiyorum ama en azından bir kısım çeşmede bu arınma ritüelini gerçekleştirmiş oldum. Şimdi buradan yavaş yavaş ayrılacağım dostlar. Size son kısmı da gösterdim. Şöyle göstereyim tekrar. Yani bütün çeşmeler için bayağı bir zamanınız gidiyor, onu söyleyebilirim. Çok fazla sıra var. Ben bir de video içeriği üreticisiyim. Beni elimde kamerayla içeriye almamaları da benim adıma kötü. O yüzden erken bitirdim ritüeli. Şimdi üstümü başımı bir değiştireyim dostlar. Tekrar görüşürüz dostlar.
Evet dostlar, Bali'nin en kutsal tapınağı Çeşme Tapınağı'ndan bu kadar olsun. Videoyu buraya kadar sabırla izleyenlerinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videoları beğenip birer de yorum atarsanız çok mutlu olurum dostlar. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals.